Star'ın yeni dizisi Kardeş Çocukları'nın izleyicisiyle buluşmasına geri sayım başladı. Dizinin başrol oyuncularından Ayça Bingöl heyecanını bakın nasıl anlatıyor.
Seyirciyle buluşmasını artık merakla bekliyorum çünkü hani siz bir şeyler yapıyorsunuz, hani elinizden gelenin en iyisini ekip olarak ama sonuçta bunu seyirciye sunuyoruz ve onlardan gelecek reaksiyon, onların beğenileri, eleştirileri bizim için çok kıymetli.
Ayça Bingöl, iki düşman kız kardeşten biri olan Ümran'ı canlandırıyor.
Bir kasabada, bir köyde çok zorlu şartlarda büyümüş bir kadın. Çok zorlu şartlarda evlenmiş, evet bir kızı var ama hiçbir zaman onun için hayat çok toz pembe olmamış. Hep çok büyük böyle sırlarla ve ağır yüklerle devam etmiş ve o şekilde kızına sahip çıkmaya çalışmış.
Kardeşi Umay'ınsa hayat çizgisi Ümran'ınkinden çok farklı.
İdealleri uğruna, hevesleri uğruna her şeyden vazgeçmiş, ee, yaşadığı tüm e, kötü günleri geride bırakmış, e, bütün geçmişini silmiş, annesini, babasını, kardeşini, her şeyi silip tek başına bir hayata gelmiş, e, İstanbul'a gelmiş Umay. E, çok güçlü, çok inatçı, e, çok güzel, kendini geliştirmiş, kendini güzel eğitmiş, e, çok başarılı onun için. Evlilik bence başarı. Çok başarılı da bir evlilik yapmış. Bütün bu sırtına aldığı yükleri evliliğiyle taçlandırmış. E, dişi bir kadın.
Peki acaba iki kız kardeş Ümran ve Umay nasıl bir araya gelecek?
Bir şekilde bir takım işte tesadüfler sonucu kız kardeşiyle tekrar bir araya gelmek zorunda kalıyor. Ve aslında yarım kalmış bir durum tekrar yaşanmaya başlıyor. Aradan yirmi, geçen yirmi sene sonra.
Sırlarla dolu bu hikayenin bir başka kahramanı da geçmişinden kaçmak için yurt dışına yerleşmiş ancak bir şekilde dönmek zorunda kalan başarılı kalp cerrahı Yıldırım Saner.
Dönüyor ve şimdi kendi yaşam öyküsüyle ilgili büyük sürprizler, hüzünler, coşkular, travmalar neyse geriden bugüne yansıyan onlarla yüzleşiyor, onlarla karşı karşıya kalıyor ve ne yapacağını göreceğiz.
İzleyiciyi bu dizide yıllar sonra kesişen hayatlar, büyük sırlar ve yüzleşmeler bekliyor. Usta oyuncu Mehmet Aslantuğ, geçmişte yarım kalan her ne varsa er ya da geç insanın karşısına çıkar diyor.
Çocukluklarını unutmaz, gençliklerini unutmaz, aşklarını, aşkını, dostluklarını, dostunu, aileyi falan unut, unutturamazsınız. Hani gideyim ve mutlu olayım, bütün sıkıntılar ve hüzünler geride kalsın. Hayır. Bu Mümkün değil.
İzleyici Ümran'la Umay'ın nasıl birer anne olduklarını da merak ediyor. Bakın Ümran, Ayça Bingöl'ün gözünden nasıl bir anneymiş.
Kızı için aslında yapmayacağı şey yok. Ama bir noktada da elinin kolunun bağlı olduğu çok büyük bir durum var. O yüzden de o çaresizlik içinde, o, o, o yoğun çatışma içinde çok bocalıyor. Ama elinden gelenin en iyisini yapıyor. Yapmaya çalışıyor her anne gibi.
Peki acaba Hayat karakter olarak annesi Ümran'a benziyor mu?
Bir tarafıyla bence çok benziyor. Ee, a, zaman içinde annesinden böyle ayrıksı durmaya başlasa bile, biraz daha teyzeye dönüşüyor gibi görünse bile aslında e, dik duruşu ve onun da kendince mücadele edişi annesinden öğrendiği şeyler.
Teyze demişken Umay'ı da Nur Fettahoğlu'nun ağzından dinleyelim istedik.
Aslında içeride fırtınalar kopuyor ama o kadar kuyruk dik ki hiçbir şekilde bunu hiç kimseye belli etmiyor. Anca yalnız kaldığı yerlerde göreceğiz bunu. Yaşadığı bütün kırgınlıkları, kızgınlıkları, hayata karşı olan e, öfkesi belki de onu bu kadar güçlü yapıyor. Yani değişik bir karakter göreceksiniz. Ben çok eğleniyorum Umay'ı çekerken.
Peki acaba bu iki düşman kız kardeş arasındaki buzlar bir gün eriyecek mi?
Yani sonuçta insanın kardeşi canıdır, değil mi? Ee, ama bilmiyorum ki, belki bir yerde, bir yerden sonra hani hayat çünkü değişime, dönüşüme çok açık bir alan. <laughs> Yani insanlar değişiyor, dönüşüyor. Herkesin yumuşamaları olabilir. Belki çok çok sonra böyle şeyler olabilir. Ben de bilmiyorum açıkçası bunu.
Ama bildiğimiz bir şey var ki izleyici kardeş çocuklarında çok şey bulacak.
Ay valla kardeş çocuklarında bence her şey var. Yani Sırma Yanık da bu konuda gerçekten senaristimiz çok e, usta bir kalem. Yani entrika, aşk, nefret, <laughs> e, sürpriz. Özellikle ilk bölümde bence seyirci böyle hani bizi seyretmeye başlayınca çok bırakabilecekmiş gibi hissetmiyorum.
Evet, Star'da sıra dışı, sarsıcı, sırlarla dolu yepyeni bir hikaye, güçlü bir yapım izlemeye hazır olun. Kardeş Çocukları Pazar saat yirmide başlıyor. Sakın kaçırmayın.